Merhaba seyirciler. Bu da ikinci videoma hoş geldiniz. Bu da Orhan Gazi'den devam ediyoruz. Önceki bölümde Osman Gazi bir devlet kurarak adı da Osmanlı olmuş. Onu da fethetmeye çalıştığı yeri de Orhan Gazi fethetti demiştim. Şimdi de diğer yerlere geçiyoruz. Orhan Gazi padişahlığa geçince babasının portresini görmüş ama ağlamış çünkü ölmüş ve biraz daha toprak geliştirmiş. Sonra biraz daha geliştirmiş ama o da hepsinden daha az yapmış. İleriki dönemlerde sanırım daha fazla yapacağını biliyoruz. Ama o öldü. Ölecek çünkü biz daha 1300'lerdeyiz ve biraz daha genişlettiğinde toprakları diğer padişahlar kadar genişletememiş ama yine de genişletmiş. Orhan Gazi de Osman Gazi'den biraz daha büyütmüş. Bursa'nın fethini o yapmış. Bayağı bir yer fethetmiş. O çok fazla yeri de fethetmiş. Ve çok iyi olmuş. Yani büyüklüğü şu kadar ama çok az yine de. Onun için o biraz daha fazla yapmış ve en fazla ondan en az yapan da Osman Gazi'ymiş ve o da bir gün o da vefat etmiş.